<laughs> Kaldırıyoruz. Ne kattık Mert Asaf içine?
Maya.
Maya. Bu poğaçaları.
İstiyoruz. Ben yaptım.
Vay! Mert Asaf, bugün sürpriz oyuncak kutusunda ne var? Mert Asaf bugün MasterChef oldu yine. Alkış. Alkış. Evet. Bakın MasterChef Mert Asaf'la bugün pamuk poğaça var. Mert Asaf yumuşacık poğaça yapacak size. Hazır mısın poğaça yapmaya?
Evet. Hazırım.
Evet, önce Mert Asaf ne yapıyoruz? Suyumuzu döküyoruz. Bu biraz sıcak. Anne yardımcı olsun suya. Evet, suyumuzu döküyoruz. Şimdi Mert Asaf sütü dökecek.
Sütü.
Evet, burada sütümüz var.
Baba ben de diyeyim.
Evet, Mert Asaf sütümüzü dökecek yavaş yavaş. Sütümüzü döküyoruz. Hadi anneciğim yardımcı olur musun? Evet, bakın arkadaşlar sütümüzü de döktük. Mert Asaf şimdi ne katacağız? Maya.
Maya.
Evet, mayamız da burada. Mert Asaf ılık süt ve suyu kattık. Şimdi mayamızı dökecek. Hadi anneciğim mayamızı da dök.
Ben de, ben de diyeyim.
Tamam, yavaş yavaş dökebilirsin. Evet Mert Asaf, bravo sana anneciğim. Biraz bunu karıştıralım.
Karıştırayım.
Evet, şimdi ne kattık Mert Asaf içine?
Hmm, maya.
Maya, süt, başka su.
Süt. Su.
Ilık suyumuz var, sütümüz var, bir de mayamız var.
Su, su getireyim mi?
Şimdi birazdan, evet evet şimdi şekerimizi dökmemiz gerekiyor, doğru.
Baba.
Evet Mert Asaf yavaş yavaş döker misin? Evet, şekerimizi de döktük. Şekerle maya aktif olacak.
Baba.
Hadi Mert Asaf çırp bakalım.
Karıştırayım.
Karıştır. Şekerimizi döktük. Şekerimiz ne kadar? iki yemek kaşığı şeker döktük biz. Değil mi anneciğim?
Bir de tuzlu.
Tuzumuzu da dökelim. Evet. Bir tatlı kaşığı tuz. Mert Asaf tuzumuzu döküyor. Evet, bir tatlı kaşığı tuz. Karıştıralım. Mert Asaf, evet poğaça yapıyorsun değil mi anneciğim? Harika oluyor. Bravo sana.
Bir de tuzlu.
Şimdi neyi dökeceğiz arkadaşlar biliyor musunuz?
Ununu.
İki tane yumurta, şöyle gösterelim.
Yumur.
Yumurtanın bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdık Mert Asaf'la.
Bak.
Şimdi Mert Asaf iki tane yumurta akı ve bir tane sarısını içine atacak poğaçanın.
Bak. Bak.
Hadi anneciğim güzelce döker misin? Ya.
Getiriyorum.
Evet.
Evet, bravo sana. Karıştır şimdi. Yumurtamızı da kattık. Karıştırıyoruz. Şu yumurtayı iyice içinde şöyle çırpmamız gerekiyor. Çırpalım Mert Asaf. Sen de çırp. Evet.
Peki sun, suna
Şimdi yağımız. Şimdi yağımızı dökeceğiz. Evet, çırpalım. Şimdi içine yağımızı dökeceğiz.
suyumuzu dökeceğiz.
Evet Mert Asaf, hadi yağımızı dökelim mi birlikte?
Ben.
Evet, yağımızı da döktük. Harikasın Mert Asaf. Biraz daha karıştıralım.
Ya ben.
Evet, Mert Asaf yapıyor poğaçayı. Harika bir pamuk poğaçası yapacağız. Evet, şimdi
Su, şunlar da dökeyim.
evet onları en son yapacağız. Üzerine yulaf dökeceğiz arkadaşlar. Bakın, en son poğaçanın üzerine yulaf dökeceğiz.
Bak, bak, bak,
Harika olacak. Ben unu dökeyim yavaş yavaş. Evet. Mert Asaf çırp çırp çırp. Anneciğim, aldığı kadar un koyacağız arkadaşlar. Yumuşacık bir hamur yapacağız.
ben.
Karıştır. Kulak memesi yumuşaklığında olacak hamurumuz, değil mi?
Öyle mi?
Evet. Karıştır.
Şey karıştırıyor, çırpıyor.
Evet. Çırpıyor Mert Asaf. Harikasın anneciğim. MasterChef Mert Asaf bugün bize poğaça yapıyor. Yumuşacık. Evet, şimdi iyice çırpıyoruz bunu. Mert Asaf, biraz daha un katmamız gerekiyor.
O mu?
Evet. Ben sana şimdi un vereyim. Biraz daha çırpalım, tamam mı?
Yazda mı?
Evet. Evet, şimdi biraz daha un katalım değil mi?
O mu?
Evet, biraz daha un katmamız gerekiyor.
Ben
Mert Asaf çırpmaya devam etsin poğaçayı. Evet, poğaça hamurumuz yumuşacık olacak. Evet, Mert Asaf karıştırsın biraz daha.
baba karıştırayım.
Tamam.
Aa, hamuru.
Evet, hamur yapıyoruz şimdi. Ne hamuru Mert Asaf bu? Poğaça.
Hadi hamuru.
Poğaça.
Böyle kaldıralım. Evet, hamurumuz harika. Oo, harikasın Mert Asaf. Oo. <laughs> Evet, harikasın.
Çok güzel.
İşte böyle hamur yoğuruyor Mert Asaf. Bravo sana anneciğim. Bravo. Şu hamurun güzelliğine bakın. Yumuşacık. Harika bir hamur.
Yumuşacık.
Mert Asaf yaptı bize poğaça hamuru.
Bu yoğuruyor.
Evet, harikasın anneciğim. Devam et.
Ve
Havaya kaldırıyoruz. Hamuru bir daha. Haydi.
ay kaydırmadım.
Kaldırıyoruz. Bırakıyoruz.
Kaydırıyoruz. Buraya koyuyoruz.
<laughs> Kaldırıyoruz.
Buraya koyuyoruz.
Evet, harikasın oğlum. Bak, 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 bak. Burada, burada, burada. Poğaça hamuru yapıyor ustamız. MasterChef burada. Harikasın oğlum. Süper. Evet, poğaça hamurumuz mayalanmış.
Boyanmış.
Mayalanmış mı anneciğim?
Boyanmış. Bu da yok.
Kocaman olmuş. Mert Asaf şimdi hamurları yuvarlak yuvarlak yapıyor. Değil mi anneciğim?
Ben de var diyor. Yapabilir miyim?
Evet, Mert Asaf yuvarlak yuvarlak yapacak. Buyurun, ustamıza verelim. Ustamız yuvarlasın hamurları. Evet, harikasın. Yuvarlak yapıyor Mert Asaf. Bravo sana. Yuvarla şimdi. Yuvarlak yap. Mert Asaf yuvarlıyor hamurları. Bravo sana anneciğim.
Kaç tane poğaçamız çıktı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on.
on bir tane poğaçamız çıktı. Hadi içlerine peynirlerini koyalım şimdi.
Peynirini koyun.
Evet, şimdi Mert Asaf bunları böyle elimizle açıyoruz. Aç oğlum. Aferin sana. Bunu da aç. Evet, harikasın. Bunu da aç. Şöyle.
Baba ne?
Tamam. Aç, içine peynir koyacağız. İyicene aç. Peynirlerini bir de acuka koyacağız biz. Evet, onu da aç. Aç, aç, aç. Evet. Harika Mert Asaf. Çok güzel yapıyorsun anneciğim. Bunu da açtık. Bunu da açalım. Evet, şimdi arasına peynirlerini yerleştirelim. Peyn- Evet, hadi.
Hadi. Hadi.
Peynirlerini yerleştirelim. Evet, şunun içine koy. Evet. Kahvaltılık sos koyuyoruz içine. Çok güzel oldu. Şimdi buna yapalım. Evet, şimdi poğaçalarımızı yuvarlayacağız Mert Asaf'la birlikte. Değil mi anneciğim? Ben Mert Asaf'a yuvarlayacağım. O da bu şekilde Mert Asaf da onları yuvarlayacak. Pamuk poğaçalarımız çok güzel mayalandı. Değil mi anneciğim? Kocaman kabardı.
Ben de kocaman kapıyı.
Evet, şimdi Mert Asaf yuvarlasın hamuru.
Ben de.
Hı. Öyle değil.
A B C D E F G A.
Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall.
Incy Wincy Spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed poor.
Sür bakalım. Gel ben yardımcı olayım mı birazcık da?
Ben de yapabileyim.
Sen de yapabilirsin. Al bakalım.
Adam.
Çok güzel oluyor poğaçalarımız. Hadi Mert Asaf yumurtalarını sürüyor. Bakın. Çok güzel oluyor.
A B C D E F G A.
Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall.
Incy
Nasıl yapmışsınız? Az yapmışsınız bunu.
Bunu az dökmüşsün. Hadi ona birazcık daha dök. Evet, bu azıcık olmuş.
Bu.
Buna biraz daha dökelim. Çevirelim şöyle tepsiyi. Mert Asaf döksün. Evet. Şimdi yüz seksen derecelik fırınımıza poğaçalarımızı yerleştiriyoruz.
Fırçaları istiyoruz.
Evet, hadi o zaman yerleştirelim Mert Asaf beraber.
Ay yanıyor, tutamıyorum.
Yanıyor mu? Yanıyor, yanıyor. Evet, bak Asaf. Evet, Mert Asaf itikledi. Bravo sana. Şimdi kapağını Mert Asaf kapatsın bakalım fırınımızı. Evet. Harikasın Mert Asaf. yüz seksen derecelik fırında. Şimdi bu otuz dakika, yirmi beş dakika kabarınca, üzerleri kızarıncaya kadar pişecek.
Incy Wincy Spider climbed
Tamam mı?
Tamam.
up the water.
Mert Asaf pişirdi bunları. Harikasın Mert Asaf.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
on bir tane poğaçamız oldu. Oo, ne kadar güzel poğaçalar olmuş. Pofidik pofidik poğaçalarımız çok güzel oldu. Ne kadar da yumuşacık.
Karnı protein çok güzel.
<laughs> Poğaçayı çok güzel olmuş.
Hadi.
Hadi yiyelim o zaman.
Hadi yiyelim o zaman.
Tamam, biraz güzel olmuş mu? Bakın içine pofidik pofidik. Çok güzel oldu. Mert Asaf'ın sürpriz oyuncak kutusuna abone olmayı unutmayın. Öpücük de ver.